Bugün Zülfü Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi adlı romanını özetleyeceğiz. Yani kimlik, travma, aşk, ihanet, bayağı katmanlı sarsıcı bir hikaye var karşımızda.
Başlangıç noktamız Karadeniz kıyısında sakin bir yer, Podima Köyü. Hikayeyi bize anlatan kişi de emekli mühendis Ahmet Arslan.
Hmm. Ahmet Bey böyle dünyadan elini eteğini çekmiş gibi kitaplarla dolu, kendine göre kuralları olan bir evde yaşıyor.
Çok ilginç bir ev ama.
Değil mi? Özellikle odalar. Yani her odaya farklı bir duygu ismi vermiş. Aşk odası, cinayet odası, intikam odası.
Evet evet. Vaktini de buralarda e, romanlar okuyarak, sanki insan duygularını yeniden öğrenmeye çalışarak geçiriyor.
Bu öğrenme çabasının altında yatan bir şey var ama.
Tabii var. Aslında çok trajik bir sebebi var. Ahmet Bey, yani geçmişte çok ağır bir travma yaşamış, bu yüzden bazı temel duyguları hissedemiyor.
Hmm.
Ve daha da ilginci, canlılara dokunamıyor. Fiziksel bir temastan kaçınıyor. O yüzden kitaplara sığmış. Bir de Kerberos var tabii.
Aa evet, köpeği. Mitolojideki cehennem köpeğinin adı. O da ürkütücü biraz.
Aynen, onun da rolü büyük olacak hikayede.
Neyse, Ahmet Bey'in bu kendi kurduğu düzenli, sakin hayatı bir telefonla sarsılıyor. Yardımcısı Hatice Hanım arıyor.
Kötü bir haberle.
Evet, köyden komşuları Arzu Kahraman, genç, güzel bir kadın öldürülmüş. Vahşice hem de.
Bu olay tabii küçük köyü karıştırıyor.
Tam da o sırada Ahmet Bey'in kapısı çalınıyor. Gelen kim? Genç, hırslı bir gazeteci kız.
E tabii, cinayet olunca gazeteciler hemen gelir. Kız da bu Podima cinayetinden iyi bir haber çıkarmak istiyor.
Ahmet Bey'in evi, o tuhaf odaları, münzevi yaşamı falan hemen ilgisini çekiyor.
Doğal olarak Ahmet Bey de konuşmayı kabul ediyor ama bir şartı var.
Neymiş o şart?
Ben de sana soru soracağım diyor. Böyle bir pazarlıkla başlıyorlar konuşmaya.
Ha, karşılıklı bir sorgulama gibi yani.
Aynen öyle ve bu konuşmalar sırasında Ahmet Bey kendi hayatını anlatmaya başlıyor. Yani biz başta öyle sanıyoruz.
Nasıl yani?
Çünkü anlattığı hikaye aslında ikiz kardeşi Mehmet'in hikayesi. Romanın ilk büyük sürprizi bu aslında.
Aa, çok ilginç. Yani Ahmet diye dinlediğimiz kişi aslında Mehmet mi?
Tam olarak öyle. Ama bu sonradan ortaya çıkacak. İlk başta çocukluklarındaki o korkunç trafik kazasını anlatıyor. Hani anne babalarını kaybettikleri.
Evet.
İşte orada aslında kendisinin, yani Mehmet'in e, sağ kurtulduğunu ama ölen ikizi Ahmet'in kimliğini aldığını ufak ufak hissettiriyor.
O dokunma fobisi, duygusal kopukluk falan hep o kazanın travması yani.
Kimliğini böyle zeki, tutkulu, Nikola Tesla'ya hayran, biraz da politikayla ilgili bir genç olarak çiziyor.
Peki sonra hikaye nasıl Rusya'ya bağlanıyor?
Anlatıcı Ahmet, yani aslında Mehmet, askerlikten sonra çalışmak için Rusya'ya gidiyor, Beyaz Rusya'ya, Borisov diye bir şehre.
O zamanlar Sovyetler yeni dağılıyor, ortam biraz karışık.
Büyük bir inşaat projesi sanırım.
Evet, Enka'nın projesi, oradaki atmosferi anlatıyor, Türk işçilerin durumunu, hatta bazıları orada yerel kızlarla evlenip iç güveysi oluyor, onları falan anlatıyor.
Sonra da kardeşini çağırıyor yanına.
Evet, kardeşi Mehmet'i, yani aslında kendi kayıp gençliğini Borisov'a çağırıyor.
İşte tam bu noktada Ludmilla giriyor hikayeye.
Aynen, Ludmilla Belinskaya. Şirketin çevirmeni. Çok disiplinli, ciddi, birkaç dil biliyor ama duygularını pek belli etmeyen biri.
Kardeşlerle yerel halk arasındaki bütün köprü o yani.
Kesinlikle. Özellikle Mehmet için çünkü Rusça bilmiyor, her şey Ludmilla üzerinden yürüyor.
Ve sonra aşk. Hem de ne aşk.
Ah, evet, Olga. Mehmet bir pazar günü orman kenarında kurulan bir pazarda eşyalarını satan Olga Pavlovna'yı görüyor ve o an, yani görür görmez saplantılı bir şekilde aşık oluyor.
Nasıl anlatılıyor Olga romanda?
Böyle tarif etmesi zor, uhrevi, neredeyse gerçeküstü bir güzelliği var diye anlatılıyor.
Mehmet de hemen peşine düşüyor tabii.
Tabii Ludmilla'nın yardımıyla buluyor kızı ama Olga'nın durumu pek parlak değil. Afganistan gazisi, tek kollu, tek bacaklı, alkolik bir babası var Pavel, bir de küçük kız kardeşi Oksana. Bayağı yoksullar.
Ama Mehmet yılmıyor.
Hiç. Sürekli hediyeler alıyor, aileyle vakit geçiriyor ama tabii yine dil engeli var. Bütün o duygusal tercümeyi Ludmilla yapıyor.
Ludmilla da ilişkinin vazgeçilmez bir parçası oluyor ister istemez.
Tam ortasında kalıyor aslında. Hatta bir Minsk gezisi var, orada işler biraz daha karışıyor.
Otelde mi kalıyorlar?
Evet, otelde Mehmet'le Olga yakınlaşıyorlar ama tam o sırada Olga birden panikliyor, ağlamaya başlıyor, kriz geçiriyor resmen.
E, Mehmet ne yapıyor?
Ne yapsın? Durumu anlamıyor ki. Yine çaresizce Ludmilla'yı çağırıyor. Ludmilla gelip kızı sakinleştiriyor, sonra Mehmet'e sadece korktu diyor. Ama okurken hissediyorsun orada tam açıklanmayan bir şeyler var gibi.
Olga'nın tepkisi biraz tuhaf gerçekten ama Mehmet bunu çok üstelemiyor galiba.
Hatta bunun için bir plan yapıyor. Olga'yı, kız kardeşi Oksana'yı ve tabii ki Ludmilla'yı alıp Soçi'ye bir hafta sonu kaçamağına götürecek.
Kulağa romantik geliyor ama.
Ama Moskova'daki Sheremetyevo havaalanında işler felakete dönüşüyor. Tam pasaport kontrolünde.
Ne oluyor?
Kızlar yani Olga ve Oksana geçiyor. Sıra Mehmet'e gelince sivil giyimli adamlar, muhtemelen K G B, kenara çekiyorlar bunu. Hiçbir açıklama yok, aldıkları gibi götürüyorlar.
Şaka gibi. Kızların gözü önünde mi?
Aynen. Kızlar çaresiz kalıyor, mecburen Soçi'ye gidip ertesi gün geri dönüyorlar. Ama Mehmet'ten ses seda yok.
Peki anlatıcı Ahmet, yani gerçek Mehmet ne yapıyor?
Haberi alınca yıkılıyor tabii. Kardeşini yani kendisini bulmak için çalmadık kapı bırakmıyor. Şirket yöneticileri, Türk Büyükelçiliği ama hiçbir sonuç alamıyor.
Proje bitince de herkes dönüyor Türkiye'ye.
Evet.
Olga ile vedalaşırken ki o soğukluk, ilgisizlik de Mehmet'in yani Ahmet olarak anlatıcının dikkatini çekiyor ama bir anlam veremiyor o an.
İşte herhalde tam bu noktada itiraf geliyor, değil mi? <laughs>
Aynen. Artık dayanamıyor ve gazeteciye patlıyor. O Rusya'daki her şeyi yaşayan bendim diyor. Olga'ya aşık olan, havaalanında kaçırılan bendim Mehmet Arslan.
Yıllardır ölen ikizi Ahmet'in kimliğini kullandığını söylüyor. Peki neden kaçırılmış? O kadar aramaya rağmen neden bulunamamış?
Sebep inanılır gibi değil. İsim ve görünüş benzerliği. Çeçen isyancı lider Muhammed Arslanov'a benzetilmiş.
Yok artık. Sırf bu yüzden mi?
Maalesef. Bu yüzden onu alıp Grozny yakınlarında kimsenin bilmediği gizli bir askeri hapishaneye atmışlar.
Orada neler yaşıyor peki?
Tam bir cehennem. on sekiz ay boyunca penceresiz küçücük bir hücrede tek başına. Ne sorgu var ne bir şey.
Neden?
Çünkü onu Arslanov sananlar gerçek Arslanov'u yakalayıp bir hafta sonra öldürünce bizim Mehmet'i hücrede unutmuşlar.
Unutmuşlar mı? İnanılmaz.
Evet, resmen unutulmuş. O on sekiz ay boyunca akıl sağlığını kaybetmenin eşine geliyor. Zaman algısı gidiyor, kim olduğunu unutuyor. Tek tutunduğu şey parmağını kanatarak hücre duvarına yazdığı Olga ismi.
Çok korkunç. Nasıl kurtuluyor peki oradan?
Tamamen şans eseri. Bir gün hücresine Henry diye Amerikalı bir gazeteciyi atıyorlar. Mehmet son bir umutla ona hikayesini anlatıyor. Eğer çıkarsan Türkiye'deki kardeşimi Ahmet'i bul diyor.
Yani aslında ölmüş ikizini.
Evet, Henry sözünü tutuyor. Serbest kalınca Türk yetkililere ulaşıyor ve Mehmet o kabustan kurtarılıyor. Konsolosluktan Nazım Bey diye biri çok yardımcı oluyor ona.
Ama kurtuluşla beraber başka bir acı gerçek daha öğreniyor.
Hem de nasıl bir gerçek. Nazım Bey'den öğreniyor ki onu havaalanında bu Muhammed Arslanov'dun diye ihbar eden kişi ta kendisi.
Ludmilla mı?
En güvendiği, aşkını emanet ettiği kişi. Korkunç bir ihanet bu.
Peki serbest kalınca ne yapıyor Mehmet? İlk iş Ludmilla'yı mı buluyor?
Önce Borisov'a gidiyor, Olga'yı arıyor ama yok, taşınmışlar. Büyük bir hayal kırıklığıyla Moskova'ya dönüyor. Eski müdürünün yardımıyla Ludmilla'nın izini buluyor ve evine gidiyor. Yüzleşme zamanı.
O an. <laughs> Nasıldı kim bilir? Ludmilla ne diyor?
Çok çarpıcı bir yüzleşme. Ludmilla her şeyi itiraf ediyor. Kendisinin de Olga'ya aşık olduğunu, Mehmet'i delicesine kıskandığını ve onu ortadan kaldırmak için ihbar ettiğini söylüyor.
Mehmet de tepki veriyor.
Çıldırıyor tabii. Ludmilla'ya saldırıyor, boğmaya çalışıyor ve tam o sırada
Ne oluyor tam o sırada?
diğer odadan Olga çıkıyor. Ama Mehmet'in tanıdığı Olga değil bu. Bembeyaz kesilmiş, ruh gibi, gözleri boş bakıyor. Sanki başka bir dünyada.
Eyvah, bu herhalde Mehmet için son darbe oluyor.
Aynen. O manzarayı görünce mahvoluyor. Şok içinde çıkıp gidiyor evden. Moskova sokaklarında amaçsızca dolaşmaya başlıyor. Sonra o atlı kızlar sahnesi geliyor.
Meydandaki.
Evet. Gece vakti atlarla dolaşan binicilik okulu öğrencileri.
Onlara doğru gidiyor ama atlardan biri ürküp şaha kalkıyor ve Mehmet'e bir tekme atıyor. Kafasına çok ağır bir darbe alıyor.
İşte bu darbe her şeyi değiştiriyor galiba.
Tamamen. Hastanede kendine geliyor ama beyin travması kalıcı bir hasar bırakmış. Blunted affect, yani duygu küntleşmesi. Zekası yerinde, her şeyi algılıyor ama artık aşk, nefret, öfke, sevinç gibi temel duyguları hissedemiyor.
Üstüne bir de dokunma fobisi iyice yerleşiyor.
Evet, yaşadığı bütün o travmalar, ihanet, fiziksel darbe, duygusal olarak tamamen kapanıyor. İşte bu noktadan sonra Mehmet Arslan artık bu yükle yaşayamayacağını anlayıp ölen ikizi Ahmet Arslan'ın kimliğine bürünüyor. Podima'ya yerleşip o kitaplarla dolu izole hayatı kuruyor, duyguları hissedemediği için onları kitaplardan öğrenmeye çalışıyor.
Çok trajik bir dönüşüm gerçekten. Peki sonra Podima'daki cinayete dönüyoruz. Ahmet kimliğiyle yaşayan Mehmet, gazeteciye sadece kendi hikayesini anlatmakla kalmıyor, cinayeti nasıl çözdüğünü de anlatıyor.
Evet, ilginç bir şekilde o duygusal kopukluk ona farklı bir gözlem gücü vermiş sanki. Arzu'nun olay gecesi taktığı altın kolyeyi partideki fotoğraflardan fark ediyor. Sonra bir şekilde o kolyeyi köpeği Kerberos'un kulübesinin yanında buluyor çamura bulanmış halde.
Kerberos mu bulmuş yani?
Şöyle düşünüyor, katil kolyeyi aldı ama belki düşürdü, belki köpek bir şekilde kaptı katilden. Hemen savcıya gidiyor, olay yeri fotoğraflarıyla karşılaştırıyor, kolye Arzu'nunki.
Peki katil kim çıkıyor?
Şüpheleri yardımcısı Hatice Anıl'ın zihinsel engelli oğlu Muharrem üzerinde yoğunlaşıyor.
Muharrem mi? Neden?
Muharrem sorguda çözülüyor ve itiraf ediyor. Meğer Arzu'ya saplantılı derecede aşıkmış. Parti gecesi Arzu'nun rahat tavırlarını, giyimini, başkalarıyla samimiyetini görünce kıskançlıktan deliye dönmüş. Kendisini aldattığını düşünmüş.
Sonra?
Öfkeyle kızı merdivenlerde yakalayıp bıçaklamış. Sonra da boynundaki kolyeyi bir hatıra gibi almış. Kimse bulamaz diye düşünüp Kerberos'un kulübesinin oraya gömmüş.
Böylece başta şüphelenilen Svetlana'nın da suçsuz olduğu anlaşılıyor.
Evet, o da aklanmış oluyor.
İnanılmaz bir düğüm ve çözüm. Peki en sonunda ne oluyor? Mehmet ne yapıyor?
Gazeteci kız gidiyor. Mehmet, yani Ahmet kimliğindeki Mehmet, her şeyi yazdığı notlara kim olduğunu, neler yaşadığını, cinayeti nasıl çözdüğünü ve savcıya bir mektup bırakıyor sonra da. Kendi yaptığı sevgili adını verdiği bir makineyle intihar ediyor.
Nasıl bir makine bu?
Bir tür kucaklama makinesi. İronik değil mi? Hayatı boyunca temastan kaçan, dokunamayan adam son anında mekanik bir kucaklamayla bitiriyor hayatını. Belki de o hep aradığı ama bulamadığı teması, sevgiyi simgeliyor bu makine. Onun trajedisinin son noktası gibi.
Roman da savcılığın kovuşturmaya yer olmadığına dair karar metniyle sona eriyor. Bu resmi belgeyle her şey netleşiyor. İntihar eden kişi Mehmet Arslan, Ahmet Arslan yıllar önce ölmüş, Mehmet'in yaşadığı travmalar, o blunted affect durumu ve Arzu Kahraman'ın katilinin de Muharrem Dönmez olduğu kayıtlara geçiyor, tüm sırlar çözülüyor ama geriye sadece büyük bir acı ve trajedi kalıyor.
Bir başka kitapta buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.